Merhaba arkadaşlar, ben M L P Lankşen kanalından Kraliçe Lankşen. Neyse, çok uzatmayacağım. Zaten hiçbir şey söylemedim. Neyse. Ee, bugün sizlerle kolay bir şekilde supurge yapmayı göstereceğim. Ee, başlayalım. Öncelikle bir kağıt gerek. Ama dopdolu kesilmesi gerek. Ve bunun ismini unuttum. Bu neyse. Evet, bu var ya, bu gerek. Şimdi evet, çıkıyoruz. Bakın, e, şunu katlayacağız. Çok kolay bir şekilde ama çok küçük modellerde. Şöyle katladık mı? Böyle de katlayalım. Evet, böyle bir şey oldu. Bunu da takıyoruz böyle. Hop. İşte size supurge. Buna kanat gerek değil mi? Şimdi arkadaşlar, bu gördüğünüzleri bakın. Şimdi ayıralım bunları, oradan bunu yapıyorum. Şimdi göstersin istiyorum. Bakın, çok enli olduğu için çok güzel yapıyor. İsterseniz yapabilirsiniz. Bence çok güzel. Böyle bütün tozları azalıyor. Biz bunu kendimize de işletebiliriz. Minişlerimize, ponimize de. Küçük şeyleri götürmek için bize ihtiyaç da olabilir. Şimdi bunu mesela böyle yapalım. Bakın. Bunun ismini de cicestiriyor. Bakın. Evet. Bu kadardı. Ay, bu da kaldı. Bu zaten hiçbir zaman görünmüyor. Hiçbir şeydi. Evet. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da. Çok güzeldi bence.